Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Uzman Naruto hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzun zamandır çekmediğim Naruto Ultimate Ninja Blazing'i oynayacağız arkadaşlar. Ama ilk önce birkaç tane bilgilendirme yapacağım size oyun hakkında. İlk olarak bu yeni, yeni hesabım, oyundaki, YouTube kanalındaki değil. İlk önce Summon'daki karakterlerden birini aldım. Gördüğünüz gibi bunu aldım. Ve ama şu an 19 damlam var. Ve 10 40 40 damla gerek bu summon yapabilmek için. Şu aşağıdakinde 5 damla vererek yapabilirsiniz. 5 damla vererek yapabilirsiniz. Ama benim hedefim 40 damla, yani 40 damla verirsem 10 tane adam gelecek. 10 tanesinden biri altın çıkabilir ve şu ikisini istiyorum arkadaşlar. Şu ikisinden biri. Bu o kadar önemli değil ama şu ikisi çok iyi ya. Şu üçünden birini tavsiye ederim. Ama bu o kadar önemli değil. Neyse. Şimdi bu bak, bunun yeteneği çok en güçlüsü olduğu için bunun yeteneği o. Bunun jutsuları çok güçlü. Teknikleri çok güçlü. Bunun da alanı çok büyük. O yüzden şu üçünden birini tavsiye ederim. Ve sonra takımlara girdiğiniz zaman bakın burada önemli bir şey var. Team Setup'a girdiğiniz zaman her istediğiniz karakteri takıma koyamazsınız arkadaşlar. Benim şu an 125 alanım var koyabilmek için. Ama 118 alan kullanıyorum. Çünkü altınım yok. Ne oldu?
Bizim uyuduğumuzun farkında değil misin? Hı?
Pardon arkadaşlar, biraz beklettim sizi. Dediğim gibi 125 tane alanım var. Ama 118 tane kullanıyorum. Çünkü daha altın gelmedi. Yani şimdi şey yapacağım. Şimdi de size bir bilgilendirme daha şey yapacağım. Yönelteceğim. Arkadaşlar sesi biraz zor ayarladım. Ama oldu, tamam şimdi. Şimdi arkadaşlara girdiğiniz zaman şurada parlıyor ya. Oraya girdiğiniz zaman şu 1, 2, 3. yere tıklayın, tamam mı? 1, 2, 3 yazıyor ya orada. Bu aşağıdaki şeyden numaraları buraya girerek bana oyundan arkadaşlık isteği atabilirsiniz ve bu karakteri Kullanma şansınız olacak. Kullanma şansınız olacak. Diğer karakterlerimi de kullanabileceksiniz. 30 kişiden fazla kişi alamam arkadaşlar. Maalesef alanımız öyle. Şimdi de oyuna geçelim. Bu arada annem uyuduğu için pek fazla enerjik değilim arkadaşlar. Ben oyunun sesini fazla şey yapamayacağım. Aşamayacağım. Neci alalım ya. Şunlar Max level'dan Naruto'yu 6 yıldız yapmayı düşünüyorum ama orası çok riskli ya. Yapabilirsem yapacağım yani. Naruto müzik Naruto müzik Sensei'yi dağıttık hatırladığınız gibi. Ve takım 7'de Sasuke ve Sakura ile eşleşmiş ve hocaları da Kakashi Hatake. İlk önce bana kendinizi tanıtın. Ne gibi? Nelerden hoşlanırsınız ve nelerden hoşlanmazsınız? En büyük hayaliniz ve hobileriniz ne? Ne demeye çalışıyorsunuz sence? Benim adım Kakashi Hatake. Sevdiğiniz ve sevmediğiniz şeyleri söyleyin. Hadi başlayın. Benim adım Uzumaki Naruto. Benim en büyük hayalim bir gün Hokage olmak. Sıradaki. Ben Sasuke Uchiha. En büyük hayalim o adamı öldürmek. Hey bro, I am Sakura. Ben Naruto'yu sevmem diyor. Görevimiz ne? Hayatta kalmak. Hayatta kalmak. Kalmak. Hayatta kalmak dedi. Bundan biraz sıkılı olduğu için pek fazla konuşamıyorum. Maalesef. Kafam acıdı ya. İşte herhalde.
Devam edelim. Facecam kasıp duruyor o yüzden. Boss geldi. Şimdi ne bu sen? Bir dakika. Heh, tamam. Yapsam mı yok? Yapamıyorum. Geç geç. Hop. Bacak baltası. Dönen balta mıydı? Herhalde dönen balta. Görev başarılı. Gayet iyi şeyler çıktı. Ve bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi ay yanlışlıkla şey yaptım. Bildiğiniz gibi şey bitti. Oyunun yeni yıl dönümü bitti. O yüzden senin modlu Naruto vermiyorlar artık. Vallahi bilmiyorum. Obito'yu alalım. Günaydın çocuklar. Ne demeye çalışıyorsun? Bu iki top. Beni yenerseniz sizin olabilir ama kaybederseniz alamazsınız. Pes etmeye her an pes edebilirsiniz. Paniğe gerek yok evlat. Olamaz. Biraz sakin ol. Sizi beğendim. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Hazır. Başla.
Demek dövüşmek istiyorsun ha. Neden oyunun müziğini açmadığımı şimdi söyleyeceğim. Oyunun müziğini açmıyorum çünkü açtığım zaman sesim çok fazla duyulmuyor. Ondan dolayı açmıyorum. Bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım. Bekle. Şöyle bir şey yapacağım. İyi şanslar hepinize. Şimdi gerçek dövüş başladı. Şimdi gerçek savaş başlayacak. Dövüş. Bir puan kazandın çocuk. Ninja basit. Taijutsu. Hazır mısın? Taijutsu mu? Onu kullanmayı öğreteceğim şimdi. Hı? O kitap ne? Benim özel kitabım. Ona el süremezsin. Yapsam mı? Biraz bekleyelim. Bak dedim. Dönen balta. Döndüm. Şimdi. Şu sesi de ayarlayamadım ya. Hele şükür.
Ana bu Sharingan'mış lan. Yani o olmuyor arkadaşlar. Oluyor ama başka bir teknik yani. Adama işlemiyor yani. Kendisini güçlendiriyor. Önceden aklıma gelseydi yapardım. Hadi ama. Hı? Bir ninja asla pes etmez. Naruto'ya nasıl bir jutsu uygulayacak? Naruto hemen koş ve dikkatli ol. Seni dövecek. Birazdan gebereceksin. Ha? Kaçamazsın. Ultimate Taijutsu. <laughs> 1000 yıllık acı. Bitmedi, bitmedi mi lan? Obito benim hoşuma gitmiyor arkadaşlar, o yüzden değiştireceğim. Güzel bir adam alabilirsek ya. Tsunade falan var.
Oha, bize de vurdu. Nasıl lan? Aa, böyle vururlar. Güzel. Gayet iyi. Yazıda bir şey çıkmadı lan, değil mi orada? İnşallah çıkmamıştır. Ben de bu saçımdan ne istiyorsan al. Neymiş? 3 kişilik combo ile basıyoruz al işte.
Tamam şimdi oldu. Güzel güzel. İyi gidiyoruz. Bu son herhalde ya. Aynen aynen. Defeat all enemies. Çok lan. Biraz ara verelim akademiye. Siz üçünüz. Evet üçünüz. Siz iyi ninjalarsınız. Ha? Testi geçtiniz. Test. Bu sır ne biliyor musunuz? Sır mı? Takım çalışması. Solo görevlerinde takım çalışması pek işe yaramaz ama tehlikelere karşı çok işe yarar. Eğer yapmazsanız ölebilirsiniz bile. Anlamadım onu. Ama Naruto bu kurala pek uymuyor. Yoksa kaybedecek. Kurallara uymalısın. Karnı kuruldu da. Bu.
Gizlice sana yemeğimi vereceğim. Hey. Çalışırken yemek yiyemezsiniz. Kurallara aykırı. Biz 3 kişiyiz. Hücre. Biz 3 kişilik bir hücreyiz. Evet. Biz bir takımız. Tek kişiye karşı bir. Siz ama. Ninja dünyasına adını şey yapmayın falan dedi. Ama arkadaşlarınız sizi sonsuza dek güçlendirir. Bütün alıştırmaları geçtiniz. Artık takım 7 olmaya hazırsınız. Ve 5 Ninja puanımızı da aldık. Süper. Sasuke level atladı. Evet ya. Vere vere bana bunu ver. Bir sonraki gök şeyimiz, görevimiz köprüdeki savaş.